Kuzum, yavrum, bu şehrin adı Kız Məktebi'ndə. Elə bil ki, qız məktəbində söhbət gedir. Kuzum, yavrum, adın nədir?
Gülbahar.
Peki sənin anan, baban var mı?
Var.
Nasıl, zengin midir baban?
Evet, zengin Beyzade.
Pes öyle ise giydiğin giyim ne için böyle sade? Yok mu senin incilerin, altın bileziklerin? Söyle yavrum, hiç sıkılma.
Var efendim, var. Müəlliməm hər gün söyləyir. Onların yox qiyməti. Bir qızın təmizlikdir, bilgidir zinəti.
Çok doğru söz. Kuzum, yavrum, bu dünyada senin en çok sevdiğin kimdir? Söyler misin?
Mənim ən çox sevdiyim tek Allah ki, yeri, göyü, insanları xəlq edən.
Çok doğru söz. Sonra kimler?
Sonra onun gönderdiği elçiler.
Başka nasıl sevdiklerin yok mu?
Var.
Kimdir onlar?
Anam, babam, müəlliməm, bir də bütün insanlar.
Teşekkür ederim.